Merhabalar, ben Taylan. Bugün sizinle beraber Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz. Önceki videomuzda dördüncü geceye gelmiştik. Bir gece oynamıştık. Bizi ne şişlemişler. Sonra Custom Night'ta da bizi ızgara kebap yapmışlardı. O yüzden devam ediyoruz. Ne kadar güzel bir sebep. Ah be, oynamak istemiyorum ama ya jumpscare deyince yani bir sıkılıyorum. Dördüncü gece ben bir kere geçmiştim sadece. Ben kaç kere geçecektim. Bayağı beni zorlamıştı. Kuzenimle. Ya kimsin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yuh. Biri bir yere gitti sanki. Harbi Mangle? Ha, orada. Ben de diyorum adam uzaya çıktı. Ve önüme geldi eşek. Kafaya bak kafaya. Beyni de ters bunun. Bu ne? Wither Bonnie? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wither Bonnie nerede acaba? Orada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ne koyayım git. Ya. Yiyeceğiz. Umarım yemeyiz. Ya Fox. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Korkuyorum ya. Oha adamsın lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kral lan. Lan Mangle seni seviyorum be. Neredesin ama? Mangle? Mangle mangle olmuş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oha. Ya senin kafanı. Bacını, ananı. Gidecek mi? Gitmeyeceğim değil mi? Senin kafanı. İlla bana yedireceğim mi bir saatte? Gitme. Hayır. Yedik. İndirecek. Kralsın lan. Süperstar. Sen niye geldin? Ne koyayım seni. Ya. <laughs> Game over. Ah be. Ya ne güzel geçecektim ya. Şu Withered'lar çok zorluyor ya. Beşinci gecede peşimizi bırakmıyor. Tam bir şerefsizler. Kaç animatronik olduğunu sayacağım. 2, 5, 6, 10. Bir de Golden Freddy vardı. 12. Bir de Shadow Bonnie vardı. Karanlık Bonnie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 10, 12. Daha çok FNAF videoları istiyorsanız yazın. Başka Five Nights at Freddy's oyunlar istiyorsanız söyleyebilirsiniz yorumlara. Oynarız. Happy mod var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oha. 100'e kadar saydım mı resmen? O saat 2. Gerçi bu balon. Balon, balon. İçine balon girsin inşallah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha. Umarım çalmadın seni böyle.
Adamsın. Velet. Işık var. Foxy var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foxy niye gitmedin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, sonunda gelecekler ya. Fox gel. Fox gelme. Yiyeceğiz. Hadi be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hadi git be. Gitmiş lan. Uf, şu an çok iyiyiz. Fox gelme. Lütfen git lütfen. Ah. Ya geçsene saat lütfen. Allah Allah. Senin Allah belanı versin. Withered Bonnie. Videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.